Yakarım ben yakarım, sel gibi akarım. Çalılık arkasında saklanır, gizli gizli bakarım. Sen adımlarıma bakarsın, izlersin, takiptesin kedi. Kira yargı dağıtırken cahil olan sana karışma dedi. Yanıyor çevre etraf, duman.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım dostlarım. Yaslanın arkanıza. Başlıkta zaten gördünüz. Hemen kutu açılımına geçeceğim. Hiç uzatmayacağım. Sadece sıralamayı bilmenizi istiyorum. Gecko'nun kutu açılımını yapacağız. Gecko ile alakalı şeyleri söyleyeceğim sizlere. Ardından çok güzel haberlerim var. O zaman devam edelim. Hadi bakalım. Evet, hazır mıyız? Şimdi dostlar ben kutuyu öncesinde tabii ki açtım. Kutunun içerisinde bir de sürpriz var. O sürprizi ben bir sonraki video saklayacağım. O bambaşka bir olay zaten. Onu sonra göstereceğim. Sürpriz dediğim canlı bir sürpriz. Kutunun içerisinde ısı petlerinden tut muhafazaları bilmem nesi hepsi vardı sağ olsunlar. İnanılmaz güvenli ve çok güzel bir şekilde göndermişler. Sizden önce ben baktım, şu an kutunun içerisi boş ve sadece canlımız var. Onu gösterip fazla strese sokmadan yerini alacağım. Oy. İlk böyle buraya geldim, tamam mı? Bir tırsma geldi çünkü ilk defa karşılaştım ben böyle bir canlıyla. Strese sokmak istemiyorum. Işığı bu yüzden loş yaptım. Tabii ki bunu hepiniz gibi, birçoğunuz gibi ben Tuğkan abiden gördüm. Hatta çok evveliyatından karınca çiftliğimde bunun farklı varyeteleri vardı. Onları izliyordum ben ama yani hiç aklımdan geçmiyordu bana nasip olacağı, bugün böyle elimde tutacağım. Gerçekten çok ilginç bir duygu. Lan! Nasıl gülüyor ya Allah'ım. Bunu böyle mıncırarak sevmek yok. Tabii öyle bir şeyler yok. Ben de öyle seven bir insanım normalde. Şöyle detaylı detaylı bir göstereyim sizlere öncesinde. Tabii şimdi yeni bir ortama geldi. Yolculuktan geldi. Stres ortamında haliyle. African Fat-Tail Gecko dostlar, bu canlının türü bir sürüngen. Bir kele cinsi aslında, yani araştırdığım kadarıyla. İlk geldiğin için mıncıklama durumumuz olacak. Yani şu an videodan bahsediyorum. Sonrasında hiçbir şekilde dokunmayacağım ve yaşam alanında bize alışmasını, ortama alışmasını bekleyeceğim. Şimdi bunun olayını, alma hikayemi, alma maceramı anlatacağım sizlere ama şu an bir canlıya doya doya bakmanızı istiyorum öncesinde. Dostlar bu tür şu anda Türkiye'de yasal. Ancak bulundurmak için yani bir nevi ruhsat lazım size. Yani canlının mikroçipinden tutun da bulundurma belgenize kadar resmi evraklarınızın olması gerekiyor. Onu da hemen sizlere şöyle bir göstereyim. Çok özel bilgiler var üzerinde. Onları tabii ki yayına vermek istemiyorum. Şahsi bilgiler olduğu için. En azından nasıl bir şey olduğunu görmenizi istiyorum. Ama bunu da bırakamıyorum. Şöyle bir reis, şu mekana bir alalım seni. Evet. Evet, şimdi alma serüvenine gelelim. Bu canlıya sahip olmak için bazı evraklara sahip olmanız gerekiyor. Nereye kardeş? Şimdi bu arada kedi burada değil. Kediyi merak edenler vardır. Buna bir yaşam alanını oluşturup bunu bir emniyete aldıktan sonra kediyi tekrar odaya alacağım. Bu arada elimin halini zaten kedi besleyenler çoktan anlayacaktır. Neyse dostlar, şimdi Sürüngen Dostları adında bir YouTube kanalı var. Kaan abi, Kaan Sezer. Kendisine çok çok selam olsun. Bu canlıyı alıp almama konusunda ben çok kararsızdım. İnternetten ön bilgi sahibi olabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ancak sonuçta bir canlı, bilgi başka, tecrübe başka bir şey bunlarla alakalı. Canlının stres durumu olur, değişkenler olur, karakteri farklıdır, bilemezsiniz. Yani ben bunu biliyorum. Ezbere yedim, yuttum, hadi ben aldım, tak diye besledim diye bir şey olmuyor. Sonuçta bu bir makine ya da cihaz değil. Canlı mısın lan sen? Oyuncak mısın yoksa?
Ağzını sıkmamak için kendimi zor tutuyorum, yemin ederim var ya şu anda. Neyse, Kaan abi sağ olsun çok yardımcı oldu bana. Alma konusunda dedi ki sen al, onu hallederiz. Zaten canla bakan bir insansın. Burada anlatacağım şeyleri zaten dedi az çok aşina olursun. Kendisiyle gece yarısı uzun uzun sohbet ettik ve beni Alper abiyle tanıştırdı. Alper abiyle tanıştıktan sonra da zaten kendisine de ben kaygılarımı, merak ettiğim şeyleri anlattım. Bir gecede bunu almaya karar verdim ve sabahına da uyu manken gibi durdu. Ve sabahına da bunun komple benim üzerime olan evrakları, bilmem ne işlemleri başladı. Sonrasında da güzel ve güvenli bir şekilde geldi. Alper abiyle sizleri bir tanıştırayım. Hatta bir saniye kartı bir çıkartayım. Evet, şöyle önce bir Alper abiyle tanışalım. Sonrasında evrakları göstereceğim. Şimdi dostlar, ben ekrana da koymuşumdur zaten ama Pet and Zoo TR adında bir Instagram sayfası var. Bu Alper abinin Instagram hesabı. Türkiye'ye bu canlıları getiren, yasallaştıran ve güvenli bir şekilde yasal haliyle, mikroçipiyle, evraklarıyla, belgesiyle sizlere ulaştıran kişi, hatta tek kişi Alper abidir. Buradan zaten numarasını da ekran durdurup alabilir, kendisine sorabilirsiniz. Web sitelerine ulaşabilirsiniz. Adresleri de burada, gidip yerinde de görebilirsiniz. Instagram hesabından da kendisiyle iletişim haline geçebilirsiniz. Buradan da Alper abiye çok çok teşekkür ederim. Sürekli Alper abi, Alper abi deyip duruyorum. Gerçekten çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Evet, süreç böyle gerçekleşti dostlar. Şimdi yorumlara nereden alabiliriz, nereden alabiliriz diye soranlar olacak. Özelden yazanlar olacak. Ben direkt sizlere göstermiş ve naçizane Alper abiden sizlere bahsetmiş oldum. Ha bu arada Alper abi çok teşekkür ederim ya. Hakkını ödeyemem gerçekten. İnanılmaz kahrımı çekti. Çok yardımcı oldu ve kendisine de almak için gittiğinizde bu kanaldan geldiğinizi söylersiniz. Bir selamımı söylerseniz çok mutlu olurum. Size de ekstradan yardımcı olacağı konusunda hiç şüphem yok. Neyse şimdi daha sizlerle bir yerlere misafir gideceğiz. Dur gel canım benim. Bir müddet şurada bekleteceğim. Bir saniye orada bekle. Evrakları sizlere bir göstereyim dostlar şimdi. Hatta ben bir çıkarayım şimdi, özel bilgiler görünmesin. Aha da burada. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'ndan onaylı adına düzenlenmiş evrak. Şimdi özel bilgiler var. O yüzden buraları blurlu görüyorsunuz. Ama şöyle adım göstereyim de. Burası YouTube malum. Bir de bir takım insanlar var. Neyse onlara bir şey demek istemiyorum. Burada da evrakları var. Ivırı zıvırı, mikroçipi zaten hayvanın üzerinde. Daha da problem olursa aha da kral burada. Adı yeter. Vallahi billahi adı yeter. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şöyle bir son kez bir hoş geldin yapalım. Kralı yeni yerine alacağım çünkü. Şimdi bir sonraki videoda sizlere bir sürprizim var. Sağ olsun ta Ankara'lardan geldi buraya. Kaan abi sağ olsun beni bir isme yönlendirdi. Yönlendirdiği isim de zaten Karınca Çiftliğim ekibinden. Yönlendirdiği arkadaş ta Ankara Kızılcahamamlardan geldi Kırıkkale'ye. Konuğumuz oldu. Çok da böyle onur duydum onu ağırlamaktan. Efsane bir video yaptık. Videonun içerisinde böcekler, işte hamam böcekleri, tartaralar, kurtlar, murtlar bir sürü şeyler göreceksiniz. Bir gecko teraryumu nasıl olmalı, neler yapılmalı? Kendisi size anlattı. Ben mikrofonu, kamerayı, her şeyi kendisine devrettim. Çok güzel bir video oldu. Kendisiyle tanışmaktan çok mutluyum.
Buradan kendisine de Eren'e de çok çok selam olsun. Hatta Tuğkan abinin son aldığı Fahriye ile Burak'ın yemlerini de kendisi tedarik etti ki zaten Kanca Çiftliğim ekibinden kendisi de. Onu da tanımaktan çok mutluyum. Sonraki videoda ben sizi hem ona tanıştıracağım, tanımayanları, ilk defa görenler için. Bunları söylüyorum tanımayanlar diyerek. Bu kanalda hep lepistes ve balık olarak benim kitle toplandı. Onlar da şu an şoktalar. Tamam dostlar, Gecko'yu gördük. Şimdi gelelim Axolot'a. Ama şimdi Gecko'ya ya videoda göstermek istemiyorum çünkü onun ayrı bir videosu olacak ama burada bir teraryumu var. Neler var? Şşş, çaktırmayın. Ben bunu ve hemen teraryuma alacağım ve Axolot'tan devam edeceğim. Ardından da sizlere bomba gibi bir haberlerim var. Onları göstereceğim. Şunu hemen bir yerine alalım. Hemen geliyorum.
Söyle oğlum. Polise sattım.
Tövbe estağfirullah.
Evet, şimdi gelelim Axolot'a. Bu videodan itibaren artık değişimler başlıyor çünkü sizlerle beraber. Şimdi mesela ne yapıyoruz? İlk baştan başlayayım. Şimdi Axolot'un akvaryumunu gördüğünüz gibi boş. Aha da burası boş. Peki Axolot nerede? Axolot'umuz bugünlük. Sadece bugünlük burada. Siz bu videoyu izlerken çoktan yerine geçti. Buraya alma sebebimi anlatacağım. Karnı ne kadar doldu var ya. Öyle bir şeyler yedirdim ki ben bunlara, neler neler. Onları göstereceğim bilahare sizlere. Şimdi Axolot'a ürünler bakacağım dostlar. Ama istiyorum ki ya şimdi Türkiye'de çok az. Yani bunun ürünleri az, seçenekler az. Ürünler ve seçeneklerden kastım ben bu canlıya bir tane ev yapmak istiyorum mesela. Altına bunlara özel bir malzeme var. Onlardan sermek istiyorum. Sonra bunların su ölçüm cihazları var, ıvırı var, zıvırı var. Bunların yemleri var. Bunları böyle merdiven altı değil de gerçekten kaliteli ve güvenilir şekilde sizlere önerebileceğim, içime sinecek bir şekilde almak istiyorum. Bunun öncesinde de dostlar araştırdım. Yani dostlar uzatmayayım şimdi. Anlatmak istediğim şey şu. Niye uzattın da böyle demedin ki baştan? Neyse. Axolot'un akvaryumuna buraya böyle küçük bir ev. Şimdi ev seçeneklerine bakacağım internetten. Bunu sizlerle yapmayı çok isterim ama şimdi video çok uzun olur. Onları ben seçerken böyle hızlandırılmış bir şekilde bir şeyler yaparım sonraki videoya. Ben şimdi bu videodan hemen sonra sipariş vereceğim. Öncelikle Axolot'umuza bir tane şirin bir ev arıyorum. Altına bir kum sermek istiyorum. Sonra bir tane soğutucu fan lazım bana. Onun siparişini vereceğim. Ölçüm cihazları var. Su kalitesini, işte iletkenlikti, pH değeriydi, ıvırıydı, zıvırıydı. Onların siparişini vereceğim. Şu Axolot'un akvaryumunu var ya, üf, deli gibi yapacağız. Tuğkan abiyle görüştüğümüzde Tuğkan abi dedi ki ben vivaryum tarzı yapacağım. Hani ben de dedim abi vivaryum şu an bana göre değil. Vivaryum bana vivaryum şu anda. O yüzden de ben şöyle bir hem şirin hem tatlı hem de işimizi görecek bir derecede bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bunların siparişini vereceğim. Onun haricinde Axolot'umuz dediğim gibi burada özlemişsinizdir. Şöyle göstereyim sizlere. Büyüdü büyüdü ha. Harbiden büyüdü bu arada. Cidden böyle boyu falan uzadı. Karnı marnı dolu maşallah. Şöyle odadan son durum vereyim ya. Ben böyle kasılıyorum arka planda da. Hani böyle hızlı hızlı anlatayım geçeyim diye. Odadan son durumları vereyim çünkü güzel haberim var. Şu yavruluk olayını çözeceğim. Yavruluğa bir sipariş vereceğim. Haberiniz olsun. Bu videodan sonra her şey değişecek diyorum ya. Bu videodan itibaren hemen hemen her videoda bir kutu açılımı. Her videoda bir ürün göreceksiniz. Çünkü eksiklerim var. Onları sipariş etmem lazım. Onları almam lazım. Güzel gelişmeler olacak. Türkiye'ye bu Ivory'yi tekrardan sunacağım.
Yani elimden geldiğince şu Ivory'leri Türkiye'de bir biliyorsunuz bir patlattık, böyle bir Ivory'ci oldu herkes böyle. Çok memnun oldum bu durumdan da. Gururla anlattım. O zamanlar çok çekiniyordum, söyleyemiyordum ama gördüğünüz gibi Ivory'lerimiz şimdi bu ışık altında çok görünmeyecektir. Hamile dişlerimiz var ve burada da erkeklerimiz var. Bunlar da renklerini almaya başladı. Neredesiniz lan? Aa, burada. Şimdi renkleri yok bu abi. Bunlar normal lepistes diyeceksiniz ama renkleri bir gelsin de. Neyse, Ivory'leri Türkiye'de lepistes severlerle tekrardan buluşturacağız dostlar. Tamam abi, Gecko geldi. Ona çok güzel şeyler dizdin. Eyvallah. Şimdi diyorsun ki Axolot'a da bu kadar şeyler gelecek. Axolot'a da efsane saray gibi bir yer yapacağız diyorsun. Allah'ım şunun tipine bir bak. Ağzını da yüzünü diyeceğim şimdi. Elimi alıştıracağım bu arada. Çok güzel anlaşmalar yapıyoruz. Kendi aramızda bir dil oluşturmaya başladık şimdiden. Onların videosunu sonra atacağım sizlere. Peki bu canlı doğuranların günahı ne? Hayırdır sen ona niye bir şey yapmıyorsun diyenler için canlı doğuranlara var ya. Neler geliyor. Vallahi bak şimdi ilk siparişim geldi. Siparişimi verdim. Önce arka planda güvenilir bir yer aradım dediğim gibi. Maşallah Ivory'mizin erkeğin rengini görüyorsunuz. Lan oğlum bir tam geldik göstereceğiz, kaçıyorsunuz ha. Neyse, canlı doğuranlarıma, balıklarıma neler geldi. Balıkları ihmal ediyorsun abi. Balıkları göstermiyorsun abi. Balıkları şöyle abi böyle abi diyenler. Bakın bakalım ne olmuş. Neler gelmiş. Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi balıkları ihmal ettim. Balıklara bir şey almıyorsun falan diyenler için bakın şimdi neler aldım. Şimdi şu bir. Bunun ne olduğunu anlatacağım. Efsane bir ürün. Bunu da neden aldığımı benim daimi izleyiciler, yani eskiden beri beni izleyenler bilecektir. Bunun bayağıdır peşindeydim ben. Sonunda geldi. Bu bir. Kardeş sen şöyle bir dur bakalım. Şöyle mal ortaya koyalım. Hoppa, yetecek mi bakalım buraya böyle alanımız. Evet, yeter ya. Dostlar biliyorsunuz böyle benim telefon sıkıntılı. Kırık bir <laughs> telefonla çekiyorum. Bu yüzden bir açılıyor bir kapanıyor. Açı değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi dostlar bu olay nedir? Benim kanalı 2 yıldır Ivory'ler idare ediyor. Ivory'lerle bir şeyler anlatıyorum. Ivory nedir? Ivory bir lepistes türü dostlar. Türkiye'de çok şükür nacizane getirdiğim ve tanıttığım, çok da sevildi, ilgi gördü. Hala bak mesela yeni izleyiciler oluyor. Yeni izleyicilerden videonun dakikasını işaretleyerek abi bu mavi balık nedir, nereden bulabiliriz diye yazıyorlar. Dostlar ben onları yurt dışından geldi. Kırmızı ve mavi olarak ayırdık. Benim eski videolara girin. Benim var ya eski videolar bildiğiniz şey gibi böyle. Bir türü baştan başlayarak çoğaltarak bir yerlere getirme serüveni gibi bir şey benim o eski videolar. Şimdi bu Ivory'ler benim kanalda bir ara bayağı bir hype'landı. Hatta YouTube'da da öyle. Sonrasında da işte bizim ilgimiz dağıldı, yaşadığımız özel hayatımızdaki problemler şunlar bunlar derken bir arka planda kaldı. Şimdi de vefa borcumuzu Ivory'lere ödeme zamanı. Ivory'leri bomba gibi tekrardan döndürüyorum. Bu sebeple de internette araştırmaya başladığımda dostlar şu Inve markasını çok duydum. Yani Inve'yi çok önerdiler. Biliyorsunuz arka planda birçok üreticiyle, lepistes üretimhanesi olan insanlarla görüşüyorum. Yabancılarda da görüştüğüm oluyor aynı zamanda. Orası komedi zaten, böyle translate ediyorum çoğu şeyi, anlamadığım şeyleri. Derken şu Inve'yi çok önerdiler. Tamam önerdiler de Inve işte kovadan bölmesi var, bilmem nesi var, parça parça görüyordum. Meğerse, bakın şimdi ilginç kısma giriyorum. Meğerse hepsini Malawi İzmir yapıyormuş. Malawi İzmir de benim burada zaten anlatmama gerek yok. Malawi İzmir Türkiye'de Tanınan, bilinen ve alanında tek olan bir firma dostlar. Bunu da şöyle fark ettim dostlar. Giriyorum, Inve marka yem yazıyorum. Mikronlarını buluyorum. Hatta uzun zamandır aradığım şu. Ya bu bambaşka bir olay. Buna şimdi geleceğim hemen. Nereden bulursam bulayım altına Malav İzmir'in imzasını görüyorum. Sonra dedim ki Malav İzmir'i ben Facebook'tan oradan buradan görüyordum da web sitelerinde var mı acaba? Bir girdim. Malav İzmir zaten hepsini getirmiş dostlar. Bu işi yapıyormuş. Sonrasında ben buradan mikron mikron aldım. Bunlar nedir? Bunlar balığınız hani doğum yapıyor. Özellikle çok küçük doğum yapan balıklar vardır. Böyle balığın acaba ne yer bu balık falan diye düşündüğümüz balıklar var ya. En küçük balığın ağzına sığacak mikronlarda yemlerden tutun da büyüğüne, anaçlara, damızlıklara kadar verebileceğiniz inanılmaz kaliteli. İçerisinde mesela ne var? Ham protein var, ham yağ var, ham lif var, kalsiyum var, fosfor var, kül var. Var oğlu var. Çok güzel yemler bunlar dostlar. Aha da sizlere Inve'nin şu yemlerini gösteriyorum. Şimdi zaten şöyle bir durum var. Kanalda ilerleyen dönemlerde benim o mavi ivorleri ne hale getirdiğinizi sizler canınız canlı gözlerinize göreceksiniz. Hep beraber kullanacağız. Mikronlarına göre ayrılmış bir yem bu. Şöyle bir bırakalım. Bunları da tekrardan Malav İzmir'de gördükten sonra bir baktım ki Malav İzmir'de benim aradığım her şey var. Valla bundan sonra bakalım bir ürünlere iyice bir kontrol edeyim de Malav İzmir'in güvenilir olduğunu bildiğim için diğerlerini de oradan alabiliriz. Aksolot'un evini ıvırını zıvırını da oradan da kurabiliriz. Şimdi sırada bu var. Bunu zaten dostlar biliyorsunuz, ben özelde birçok kişiyle görüştüm. Canlı yayınlarda ısrarla ben bunu söylüyordum. Ya arkadaşlar böyle bir olay var, bunu alabilirsek süper olur diye. Bu Separ teknolojili Artemia. Nedir bu Separ teknolojili Artemia? Bu mıknatıs dostlar. Bu Artemia'nın mıknatısı üzerinde de yazdığı gibi neodyum mıknatıs çok güçlü. Harbiden çok güçlü. Öyle böyle değil. Şakaya gelmez. Şap diye yapışıyor valla. Şimdi olay da şu arkadaşlar. Bu Artemia çıkarttığımızda başımızın belası olan bazı şeyler var. Bir tanesi Artemia'nın çıkmamış kabukları zeminde birikiyorlar. İkincisi de Artemia'nın çıkmış kabukları da yukarıda birikiyor. Her ne kadar süzme yapsak da ne yaparsak yapalım illa karıştığı durumlar oluyor. Bunun olayı da şu arkadaşlar. Bu Separ teknolojili Artemia tıpkı diğerleri gibi aynı yöntemle çıkartıyorsunuz. Hatta ben çıkartma için bir tane de şöyle bir şeffaf çıkartma seti aldım. Bunu da aynı yerden Malawi'den aldım dostlar. Bu da bayağı güzel, büyük. Şu alttan veriyoruz hortumu. Buradan camın içerisine ve dışarısına takma yerleri var. Bunun çıkma oranı daha yüksek. Yüksek olmasıyla beraber Artemia'lar çıktıktan sonra dostlar şu mıknatısla geliyorsunuz. Süzmeyle falan uğraşmıyorsunuz. Bu mıknatısla geliyorsunuz arkadaşlar. İçerisine daldırıyorsunuz. Çıkmış kabukları ve çıkmamış yumurtaları hop toplayıp kendi içerisine alıyor. Ve sizin elinize sadece çıkmış Artemia'lar kalıyor. Gözünüz kapalı verin var ya bak, gözünüz kapalı verin balıklara. Gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Bilenler biliyor. Canlı yayınlarda sürekli ben bunu ya şu olsa var ya efsane olur deyip deyip duruyordum. Sonunda aldım. Şimdi bunların yanında farklı şeyler de alacağım dostlar. Malav İzmir'in web sitesinde çok eğlenceli şeyler buldum. Girdim, kendimi kaybettim. Ben normalde ressam olduğum için, resim heykel sanatıyla uğraştığım için böyle boya malzemesi satan yerde bunu yaşıyordum. Bir girdim var ya üf neler var Malav İzmir'in web sitesinde. Oradan da diğerlerini de alacağım şimdi. Olay bu dostlar. Bunları tek tek zaten ilerleyen videolarda sizlere kullanacağım, göstereceğim. Etkisini de var ya ben söyleyemeyeceğim. Balıkların renginden kendiniz göreceksiniz. Balıkların formundan, doğurmalarından, büyümelerinden kendiniz göreceksiniz. Böyle mermi gibi dizdim bunları. Vaziyet alın. İvoriler Türkiye'ye geri geliyor.
Şimdi sizleri bir yere götüreceğim. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve lütfen bu kanala da abone olup şu an izlemiş olduğunuz videoya da gider ayak like bırakırsanız çok sevinirim. O halde dostlarım, bir sonraki videoda ya da Twitch'ten açacağım canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sensiz nasılım bak bana, gel de bir çorba yap bana. Madem öldürdün akbaba olmasın.